Oradan bir şeye itiraz etti, yanlış bilgi veriyorsunuz dedi. Ne o Masum Bey?
Yani hayır, arkadaşlar vermiyor. O bankacının yazdığı yazı bilgi yanlış. Ne yani, övünülecek tarafı yok ki. Merkez Bankası ve BDDK doları kimin alıp sattığını anında görüyor. Bırakın bunu.
Aynen aynen.
Doları kimin alıp sattığını Amerika Birleşik Devletleri FED takip ediyor. Kendi parasını. Yani size ben aynı bankadan, A bankasından, A bankasındaki hesabınıza 100 dolar çıkarayım. Hemen gelmiyor ki. O 100 dolar önce Amerika'ya gidiyor. Amerika'dan o A bankasının şubesinde 100 doların yer değiştirdiği inceleniyor. Şimdi ne anlatıyorlar? Bir kere dolar hakikaten Türkiye'de mevcut 100 bin doların, 100 milyar doların alınıp satılmasıyla fiyatlanmıyor ki. 2 milyon dolar alıp satsınlar, döviz fiyatlanıyor. Yani şimdi böyle şuna buna kimse atmasın. Ben söyleyeyim size, Cuma günü Merkez Bankası'nın müdahalesi bu işi çevirecek bankaların ihtiyacı olan doları verdi. Bir, bakın. Çıksın Merkez Bankası itiraz etsin, beni çağırsın, ben hesaplarına bakayım.
Ben anlayamadım. Cuma günü ne yaptı?
İki, bu bakın ben A bankasıyım. Metin Özkan B bankası. Benle Metin Bey birbirimize 1 milyon dolar alıp satalım bir fiyattan. O fiyat neyse piyasadaki doların o kur fiyatı odur. Bunu ben 2-3 aydır bu televizyonda söylüyorum CNN Türk'te. Açın bakın, sizin programlarda da söyledim.
Doğru doğru.
Dedim ki bu dolar artışı böyle büyük değil. İki kişi birbirine iki banka satıyor ve örnek anlattım. Ben bakanken yaşanan olayı açıp tehdit edince durdular. Yani şu anda ben size söyleyeyim. Cuma günü müdahale edileceğini Merkez Bankası bile bile para verdi. Müdahale edecek bankalar bile bile müdahale etti. TÜSİAD da böyle bir müdahaleyi biliyordu. İllerde ben uyardım demek için de bildiri yayınladı.
Ya bunların anlamı nedir?
Yani şey değil ki, anlamı şu, böyle bir şey döneceğini bilenler biliyor.
Biliyor olmalarının anlamı nedir?
Bilmeyen Metiner, Masum Türker, Başak Şengül ve işte o Ayşe teyze dediğimiz Ahmet Mehmet. Şimdi bu işi böyle tesadüf değil. Noel'in başlayacağı tarihte oluşu.
Ben ne dediğini hala anlamadım ya.
Ama
Bu
Efendim
bu fırsatı
akşam ben
Sayın Metiner diyor ki ben
hükümet, bakın.
hala ne dediğini anlayamadım ya Masum Bey, Sayın
anlamadım diyor. Yani
Ya neyi anlamadı?
Bakanım. Bu akşam var ya,
Metiner bu değişikliğin yapılacağından Cuma günü haberi olamaz ki, benim de olamaz.
kimin haberi olamazdı? TÜSİAD'ın mı haberi vardı?
Bakın ben bir şey söyleyeyim. Kimin?
Birilerinin haberi vardı diyor.
Kimin haberi vardı?
Birileri var, alıp satanlar belli. Sayın Metiner.
Ya dolar TL alım satımı global sistem içinde yapılır.
Bankalarda ister kamu ister özel banka.
Siz eski bir bakansınız, hazine ve maliyeden sorumlu bakansınız. Kimin alıp kimin sattığını, kimin alıp sattığını global sistem içinde kimse ölçemez.
Ben nasıl olduğunu anlatıyorum işte.
Hayır, hayır. Global sistem değil. Türkiye'deki alım satımı Merkez Bankası'nda olur. Ama o bilir, takip eder.
Tamam da yani cuma günü
Ama bakın, bakın. İki türlü <laughs> bakın Sayın Metiner. Ben bir yeri eleştirmiyorum. Şu anda insanlar bilgilensin diye paniğe de kaptırmıyorum.
keşke eleştirsen, yeter ki anlayabilelim.
Diyorum
Neyi eleştirdiğini anlayabilelim.
ki bir, eğer bankalarımızda alışveriş olmuyorsa cumartesi pazar ve hani televizyonun sağ tarafında izliyor ya, onu spekülatör diyoruz. Bu yabancı Türk önemli değil. Birileri birbirlerine az buçuk dolar satarken ve ben hep itiraz ederim. Cumartesi pazar niye olsun? Türkiye'de ticaret yok ki. Tatil o gün bütün her yer. Şimdi onunla o kişiler oynuyor. Ama bizim kendimiz, kendi bankalarımız birbirlerine az bir şey satsınlar döviz, kur o oluyor. Yani şimdi herkes paniklemişti. Kur 17 bin liraya çıktı. Türkiye'deki bütün dövizler o fiyata alınıp satılmadı. Az bir döviz alınıp satıldı ama herkesin cebindeki, herkesin bankadaki, bankaların kendi rezervlerindeki kur artmış oldu. Şu anda bu düşüşten dolayı devlet önemli bir boşluk yakaladı. Bunu da biraz mevcut yeni bakanın aktif olmasına da borçluyuz. Yani yeni bakan boşluk bırakmamaya çalışıyor. Konuşurken hata bile yapsa sonra dönüp düzeltiyor. Çünkü o hatayı kendi isteyerek yapmıyor. Ona verilen bilgiye göre yapıyor. Ama boşluk bırakmıyor. Boşluğu bırakmadığı için şu anda bir ortam yakalandı. Şimdiki tartışmamız şu. Bu saatten itibaren doları yükseltenlerden hesap sorulsun. Neden sen kaç dolara ihtiyacın var? Niçin yüksek fiyatla alıyorsun? Diğerine de niye yüksek fiyatla satıyorsun? Şimdi bu yapılmadığı takdirde meydanı boş bulmuşlar ve niyetleri bildikleri için bunu kullanıyorlar.
Siz hala eski sistem zannediyorsunuz Sayın Bakanım.
Ve şu anda ben yine söylüyorum.
Bankalarımız bunu titizlikle araştırıyor, soruşturuyor.
Ya ben eski sistemden bahsetmiyorum.
Merak etmeyin. Siz hala eski Türkiye'nin eski sisteminde yaşadığımızı varsayıyorsunuz herhalde.
Kim araştırıyor? Kim araştırıyor soruşturuyor? Kim araştırıyor? Kim araştırıyor?
Yapmayın ya.
Hayır, kim araştırıyor?
Verdiğiniz bilgiler eksik bilgiler, yapmayın.
Araştıranlar o zaman o yükseldiği zaman da tavır koysalardı.
Nasıl?
Efendim bakın yine anlatıyorum. Yükseliş fiktifti. Beni söyletiyorsunuz. Yükseliş fiktifti. Ben bu televizyonda CNN'de yüzlerce defa söyledim. Ben hala söylüyorum. Hükümete karşıydı. Ben onu söylüyordum. Hatta anlamayan hükümet taraftarı sen niye böyle diyorsun diyor. E tabi anlamaz.
Çünkü adam hemen benim background'uma bakıyor.
Yani çok özür dilerim. Gerçekten anlamakta biraz güçlük çekiyoruz Sayın Türker. Siz şunu mu söylüyorsunuz?
Efendim anlatıyorum.
Ya biraz önce bazı
12 liranın üzeri
Türkiye'de dolar,
noktalara da bir saniye.
Masum Bey şunu demişti.
Bazı noktalara da işaret ederek ifade ettiniz ya, işte bankalar kendi arasında bir alışveriş yapar biliyordu dediniz bazıları için.
ama anlatıyorum Başak Hanım. Tabii kendi aralarında alım satım yapıyorlar.
Dolayısıyla Cuma gününü işaret ederek.
Tabii biliniyor.
Aslında biraz önce bir saniye bir tamamlayayım sorumu.
Söylüyorum ben. Söylüyorum. Yanlışsam çıkıp yalanlasınlar.
Bir sorumu tamamlayayım, siz ne olur ona göre yanıt verin çünkü anlamıyoruz.
Tabii. Peki.
Belki soru biraz daha netleşmesini sağlar. Biraz önce Onur Bey dedi ya, bankacılık düzenlemesiyle ilgili suç içeren neydi? Evet, 76'nın A maddesi dedi.
76. A maddesi var. Yani manipülasyondur diyor böyle işlemler.
Böyle bir manipülasyon suç anlamına gelir dedi. Dolayısıyla bu söylediğiniz eğer gerçekse bu bir suç bir kere, öyle mi? Doğru mu?
Efendim suç ama öyle bir yasal düzenleme var ki bunu açıkladığınız zaman siz suçlu oluyorsunuz.
Tamam. Bir dakika, adım adım gidelim, adım adım gidelim, adım adım gidelim ve siz bu suçun aslında hükümete karşı bir spekülasyon üretilerek işlendiğini söylüyorsunuz. Doğru mu? Burada aslında hükümet mi hedeflendi?
Bir kısmı öyle yapıyor. Bakın bir kısmı öyle yapıyor. Bir kısmı hazır boşluk var. Bu işte değerlendirmek istiyor. Bu arada bunların dışında dış odaklı, yani paranın konvertible olmasından kaynaklanan çalışmalar yapan insanlar onlar. Onlar sırf işi para piyasaları. Bakın şimdi konuşurken nasıl konuşuluyor? Piyasalar satın aldı mı deniyor. Değil mi bu operasyonu? Ya hangi piyasalar satın alınacak? Bu mal gibi ortada elde tutulur bir şey değil ki. Adı kur. Yani bizim Türk lirasının değer kaybetmesidir. Şimdi mesela, şimdi bir laf söyleyeceğim yine Sayın Metiner'le yanlış anlayacak.
Şu soruma cevap verir misiniz Sayın Bakan?
Kızacak bana. Kızsın.
Bundan sonra susacağım.
Ama söyleyeyim, şu anda kriz var. Ama bu krizin adı döviz krizidir.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, bir soru sorarak bundan sonra size asla cevap vermeyeceğim.
Buyurun.
Siz şunu mu söylemek istiyorsunuz?
Peki buyurun.
Siz şunu mu söylemek istiyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı pazartesi günü bu sistemi açıklayacağını bankalar da biliyordu, herkes de biliyordu. TÜSİAD da, Parapol, Kudamanlar da biliyordu. Tamam. Cuma günü buna rağmen Merkez Bankası müdahale etti. Dolar sürdü.
Eğer öyleyse
Yani alan aldı, götürdü. Pazartesi günü de Cumhurbaşkanı açıkladığında garip kurabaya, fakir fukara olan oldu. Bunu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
Peki bir dakika öncesi. Önce bir Merkez Bankası'nı da çok ona baskı
La havle ve la kuvvete.
bir saniye.
yapılıyor.
Sorumu bir önce cevaplayın.
Yani baskı derken herkes onu eleştiriyor. Önce piyasaya para sürmenin ne olduğunu söyleyeyim.
Piyasada kur sıkıntısı başlar. Yani kur diyorum, dolar sıkıntısı. Niye? Mete Bey'in borcu var, ödeyecek. Türk lirası elinde ama dolar yok. O zaman Mete Bey'in bu doları alabilmesi için Merkez Bankası diyor ki ben sana satarım. Çünkü neden derim? Merkez bankaları Türkiye'ye gelen bir sentim bile kefaletini vermiştir. Çünkü siz Mete Bey parayı getirirken o parayı Türkiye'ye hani hazine garantili dedikleri odur. Hazineye kaydettiriyor. Hazine de diyor ki senin bu kaydını bir şartla kabul ediyorum. Bu parayı Merkez Bankası'nda bozdur. Yani bir banka aracılığıyla. Otomatikman o kişilerin koydukları doları geri almaları gerekiyor. İşte Merkez Bankası'nın müdahale ettikleri şey o paralar rezervinde duruyor. O rezervindeki parayı getirmiş olan kişiye Türk lirası karşılığı satıyor. Bir zamanlar daha düşük fiyatla almış, şimdi daha pahalı satar. O problem değil.
Sayın Bakan, benim soruma cevap verir misiniz lütfen?
Buradaki ama soruna geliyorum. Bir dakika önce müdahalenin ne olduğunu söylüyor. Bazı bankaların o arada ödemeleri için kura ihtiyacı var. O kur dövizi Merkez Bankası'ndan satın alıyor. O bitti. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu söylemine göre bazı bankalar pazartesi, salı yapacağı ödemeleri cumadan talep ediyor. Talep etmiş olabilir. Yapılan olay hiç usulsüz değil.
Bir dakika, ben anlamıyorum. Hangi söylemine göre?
Olması gereken olaydı.
Allah'ım ya Rabbim.
Sayın Türker hangi söylemine göre?
Neyi? Söyleme gerek yok. Bu kişiler piyasada değiller mi? Bugün ben siz burada hepimiz oturuyoruz. Şu anda neyin planlandığından haberimiz yok. Ama bu piyasayla uğraşanlar haberdar, takip ediyorlar. Birbirleriyle konuşuyorlar. Bu haberdarlıktan dolayı ne oluyor? Gardını alıyor. Diyor ki ya yarın öbür gün ben hesap vereceğime, çünkü Cumhurbaşkanı katı. Yani ben onun ne demek istediğini anlıyorum.
Bu sisteme geçilme kararı pazar günü yapılan bir istişare toplantısından sonra verildi.
Hani Metiner diyor ya bakanlık yaptım. Benim yaptığımın daha katısını yapıyor.
Cuma ile hiç alakası yok. Pazartesi günü de ete kemiğe büründürüldü ve pazartesi akşamı da Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklandı.
Benim dediğimi anlatıyorsunuz.
Siz benim soruma lütfen net cevap verir misiniz Sayın Bakanım?
Bir işin pazartesi konuşulup ama veriyorum, beklemiyorsunuz ki.
Ya neyi veriyorsunuz Allah billah aşkına?
Önce bakın bir şeyi açıklıyorum.
Lafı oradan buraya dolandırıp duruyorsunuz ya.
Müdahale etmenin ne manaya geldiğini anlatıyor.
Yani siz bilgi sızdırıldı mı diyorsunuz?
Ya Metiner, Sayın Metiner, bakın bana
Ne diyorsunuz Sayın Türker?
Benim dolar borcum var orada.
bu şeyi söylemeyin, anlamadım. Bal gibi anlıyorsunuz. Anlattığım şey şu. Merkez Bankası'nın müdahale ettiği dedikleri şey Bankacılık sisteminde dolara ihtiyacı olanların ödemeleri dolayısıyla zamanında bu garantiye bağlanmış. Türk lirasını verdiği zaman Merkez Bankası'nın o günkü kur üzerinden o kadar doları vermesi demek.
Tamam, ne var bunda? Bu sistemin gereği zaten.
Yani müdahale ederken ben de olmadığını söylüyorum. Ben dinlemiyorsun ki beni. Ben diyorum ki müdahale etmek yapılan iş yanlış değil. Ancak bu hareketlenmeden böyle bir olay olacağını hisseden, daha evvel yükseltenler, öyle biraz daha katayım, ne yapıyor? Otomatikman hesap sorulduğu zaman efendim ben bakın burada da sattım. Burada da ben sattım. Demek için diğeri de ben de ucuza aldım. Demek için az miktarda alım satım yapılırken nasıl yükseltildiyse şimdi de az miktarda alım satımla indirildi. Şimdi bu iş yapılırken ben de bir şeye dikkati çekmek istiyorum. Diyorum ki bayram değil, seyran değil.
Efendim biz bunu biraz daha netleştirelim. Siz sorunuza yanıt alabildiniz mi Sayın Metiner?
Tam.
Bakınız
Bir araya gideceğiz.
Daha Metiner'e cevap vermedim.
Alamadıysanız sonra devam edelim.
size son bir soru soruyorum.
Bir dakika. Daha Metiner'e cevap vermedim.
Size son bir soru soruyorum.
Bir kere önce
Sayın Türker, size son bir soru soruyorum.
ya daha ilk soruna cevap vermedim. Sor peki.
Hayır, bu cevabı vermeyeceğiniz besbelli.
Sor.
Benim sorduğum çok netti. Cumhurbaşkanımızın böyle bir işlem yapacağını bilenler vardı, sızdırıldı. Alan aldı, götüren götürdü. Bozan bozdu ama gerisi de fakir fukaraya kaldı.
Götüren yok kimse ya. Ben anlatamıyorum.
Bir, size sorum şu.
Ya ben öyle bir şey demedim. Onu siz
Onu
Ya
söylüyorsunuz ama.
söylemiyorum diyor.
Siz
ben diyorum
Peki, çok
diyorsunuz ki
ki
özür dilerim. Evet.
fakirleşsin.
Sayın Bakan, böyle bir algı oluşuyor.
Yapmayın ya. Ya yok öyle bir şey.
Sayın Bakan,
Hayır, oluşmuyor. Kim alışıyor diyorsa doğruyu söylemiyor.
Tamam. Peki buradan devam edelim. Araya gitmek zorundayım.
Ben de diyorum ki size.
Hiç sarkma marjımız yok maalesef.
ben size bunu soru olarak sordum.
Tamam ama ben sorunuzun cevabını şöyle veriyorum.
Siz böyle mi diyorsunuz
Diyorum ki bu işlem
Tamam, buradan devam edeceğiz, netleştireceğiz.
Biz ne olmadığına
olurken
Kısa bir ara. Kısa bir ara.
karar verdik şu anda?
Öğreneceğiz birazdan.
Hiçbir şeye. Siz bakan olsaydınız ne yapardınız yani?
peki.
Şimdi efendim tam öyle bir noktada kaldık ki Masum Bey bir açıklamada bulundu. Onu anlamaya çalışıyorduk. Mehmet Metiner net bir biçimde sorusunu sorsun.
Bu çok net, çok net söylüyorum.
Masum Bey'i dinleyelim, bunu bir tamamlayalım, anlayarak tamamlayalım.
Bak çok net söylüyorum. Çok masum bir açıklama değil bu. Her seferinde, her seferinde birilerinin tedavüle soktuğu iftira şu. Cumhurbaşkanımızın bir çevresi var. İçeriden onlara bilgi sızdırılıyor. Onlar da gidiyorlar, soygun yapıyorlar. Bu ister bu şekilde söyleyin, ister bu anlama gelebilecek imalarda bulunun. Bu yani çok kaba cümleler kullanmak istemiyorum. Asla kabul edilebilecek bir durum değil. Bu çok çok yanlış, çok tehlikeli bir şey bu. İspatı mümkün olmayan her iddia insanı müfteri kılar.
Yani Cumhurbaşkanı'nın bir çevresi var. Yani Cumhurbaşkanı'nın çevresindekilere bilgiler sızdırılıyor. Onlar önceden gidiyorlar, alacaklarını alıyorlar, satacakları zamanı da biliyorlar, satıyorlar. İşte garip kurabaya kalıyor. Yani Masum Türker'in böyle söylediğini falan söyleyerek cevap söylemiyorum. Ama Türkiye'de birilerinin söylediği, söylemeye çalıştığı şey bu. Masum Türker bu cümlemi, bu sözümü lütfen üstüne almasın. Sevgili bir dostumdur. Onun hukukunu korumasını bilirim. Kim ki böyle diyorsa ahlaksızlığın ötesinde başka bir şey yapıyor.
Peki.
Bir şey bu. Ben Sayın Bakan'a şunu söylüyorum. O bir dönemde bakanlık yaptı. Eski Türkiye'de bakanlık yaptı. Çok da saygıdeğer değerlendirmeleri var. Ama Türkiye hala eski Türkiye zannediyor. Bankacılık sistemini hala kendi eski dönemindeki bankacılık sistemi zannediyor. Bir de bakanlık yapan arkadaşlarımızda da şöyle bir şey var. Ali Babacan'da da bu var yani. Her şeyi onlar bilirler yani. Sistemi bilirler, ayrıntıları bilirler, her şeyi bilirler. Dolayısıyla onların dışında konuşan her şey gereksiz şeyler söylüyordur. İşinin özünü söylemiyorlardır. Masum Türker'in böyle söylediğini varsaymayarak söylüyorum bunları. Üstüne alınmasın. Ben şunu soruyorum. O ki her şeyi biliyorsunuz Sayın Bakan. Siz bakan olsaydınız ne yapardınız? Hiç lafı eveleyip gevelemeden, oraya buraya götürüp getirmeden lütfen bu sorunun cevabını bir iki kelimeyle, bir iki cümleyle lütfen. Siz bakan olsaydınız ne yapardınız? Çok teşekkür ediyorum.
Nurettin Nebati'nin yaptığını yapardım.
Nurettin Nebati değil, Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı şeydir.
İlk defa.
Sayın Bakanımız bir icra makamıdır sadece.
Hayır hayır. Ben bakın ama ben bakanım. Cumhurbaşkanı değilim. Cumhurbaşkanı yapın beni görürsünüz ne yapacağımı. Ama bakan olarak ne yapılacağını söylüyorum. Bakın. Bakan olarak şu anda Nurettin Bey doğruyu yapıyor. Tavrını koyuyor. O bu işi yapanlara dişini gösteriyor. İlk defa oluyor bu. Bakın yakın zamanda. İlk defa oluyor.
Yani şunu mu söylüyorsunuz Sayın Türker?
Ama önce bir şey söylüyorum.
İzleyicilerimiz de sorduğu için ben devreye giriyorum.
Tabii.
Tam anlaşılmıyor. Bu köpüğü birileri oluşturdu. Bunlar spekülasyondu diyorsunuz. Doğru mu?
Bakın birisi oluşturdu demiyorum. Olacakları takip edenler bilir. İşleri odur. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı pazartesi konuşurken lütfen bulun açıklamayı. Ne dedi? Başlangıçta da aynı şey bir iki arkadaş söylüyordu. Yastık altındaki altınlarla dövizleri çıkartın. Altınlarla da ilgili düzenleme söz etti.
Ertesi gün mükerrer resmi gazetede. Yani tam sabah gece yarısı çıkan gazete değil bu. Salıdan sonra çıkan gazetede altının A'sı yok tebliğde. Eğer bu iş daha önceden her yönüyle konuşulsa, planlansa, açıklık esas olsa, özelde benim mesleğim bu deyip öğrenenlerin o manipülasyonları yapma şansı olmaz. Bakın bu bir. İkincisi, istim arkadan geliyor. Yani benim aslında söylemim, diyorum ki birileri oralarda duruyor ama Cumhurbaşkanı'na zarar veriyor. Asgari ücret açıklandı. Aynı bu soruyla ilgilidir. Ben o zaman da itiraz ettim. Ya siz Cumhurbaşkanı'na açıklatıyorsunuz asgari ücreti. Niye gerçek rakamı eline vermiyorsunuz? Sonra 3 lira 40 kuruş fazla hesaplanıyor. Nereden çıkıyor bu? Ben de diyorum ki yani bunu söyleyeni suçlayacağımıza sen şunu yapıyorsun. Ben de hasbelkader bakanlık yapmışım. Hasbelkader üniversitede şu anda merkez bankacılığı okutuyorum 18 yıldır. Yani ben böyle laf olsun diye değil. Ben konuşurken döviz rezervlerle ilgili iyi adamdı da şimdi bir kötü adam oldum. Bakın ben doğru olanı söylüyorum. Ben ne bu tarafa ne bu tarafa kıvrılmıyorum. Hiç. Doğru olan, ha kim diyecek? Bakın Sayın Metiner, televizyona zarar getiriyor.
Ha, bir tarafınız yok yani. Kıvrıldığınız bir taraf yok yani.
Hayır, ben doğruyu söylüyorum. Mecburum söylemeye.
Yani sizin dışındakiler doğru söylemiyor.
Yani ben size özel gelin, özel başka şey de anlatırım.
Bir tek siz doğruyu söylüyorsunuz.
Burada anlatmam onları.
El insaf yani.
Bakın anlatmam. Ama <laughs> bakın siz benim söylediğimin mevcut yapının savunmasını adeta dillendiriyorsunuz. Yani savunmuyorsunuz da onların kendilerinin savunmasını. Ben de diyorum ki eğer bu böyle değilse o zaman bugünden itibaren bu döviz asla yükselmemelidir. Asla yükselmemelidir. O zaman onun hesabını kim verecek? Dönecekler. Cumhurbaşkanı açıkladı. Ya olur mu öyle şey? Cumhurbaşkanı işin maestrosudur. Aşağıda bu işi yapanlar dört dörtlük. Burada bunu yaparsak neresi kadar? Yani bu işin stratejisini belirleyenler Sayın Cumhurbaşkanı değil ki, Cumhurbaşkanı haklı olarak kendi siyasi anlayışı içinde taleplerini söylüyor.
Peki.
Yani şöyle bir Türkiye düşünüyorum diyor. Ben de buradaki söylediğim şey şu. Bu olasılıkları dikkate alın. Bu olasılıklara göre yani bir şeylerin saklanmasına, gidilmesine. İşte diyorum ya, Cumhurbaşkanı zor durumda bıraktılar. Her kim hazırladıysa o ücreti. Ücretin brütünü önceden hesaplayıp şu kadar olacak efendim denmesi gerekmez miydi? Ama bakın bu ufak şeyler piyasaya tüyo veriyorlar.
Peki efendim.
<clears throat> Aynı şey şimdi Sayın Metiner'in söylediğini ben söylüyorum. Diyorum ki şu anda mesela ilk sorunuza ne yanıt verdim? Dövizlerin düşmesiyle şimdi enflasyonun ilgisi yok. Ama Neden bunu ben rahatlıkla söylüyorum? O zaman da söylemiştim. Yükseldiği zaman enflasyon dövizle ilgili değildi. Zaten döviz daha yükselmemişti. Şimdi bizim bütün bu işlerin çıkma nedeni var. Sayın Metiner arzu ederse anlatırım özel. Onları işte burada anlatırsam yanlış olur. Yani insanı galeyana getirecek şeyi anlatmıyorum ben. Ama birileri peşin fikirli, daha ben ağzımı açmadan bunu yazıyor, çiziyor, söylüyor. Ben de diyorum ki eğer ben bu ülkenin aleyhinde bir şey yaptıysam bu ülkede yok olayım. Ne ben ne ailem. Önce vatan deriz, önce millet deriz, ondan sonra biz insanlar.
Peki efendim. Peki.
Yani devlet adamı kendinden önce devleti ve milleti düşünen adamdır.
Bir cümle bu tam Masum Bey'in söylediği şeylere piyasada, tamam piyasada şöyle bir yani Masum Bey onu söylüyor.
Peki. Çok kısa alayım, Mete Bey'le devam edeceğiz.
Piyasada da şöyle bir algı da oluştu. Birileri sanki o gün işte verilen tiyolarla köşeyi döndü gibi. Şimdi pazartesi günü ya da
Ve ekleyeyim ben Metin Bey ekleyeyim. De diyorlar ki gelecekte tersine dönecek.
evet salı günü aynen şimdi de onu söylüyorlar. Yani Şubat'ta filan dolar yine tekrar 20'yi bulur diyorlar. Şimdi salı günü değil ama pazartesi sabahından akşamına kadar çok yüklü miktarda, yani çok yüksek meblağlarda kim bankalarda dolar bozdurduysa Sayın Cumhurbaşkanı Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na bir talimatı olduğu, kim fırsatçılık yapmış ise kim olursa olsun gözünün yaşına bakmayın, bunları tespit edin diye de talimatı var. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle bir şeye vesile olduğunu söylemek muhalefetin diliyle çok ayıp bir dil.
Metin Bey, Cumhurbaşkanımız böyle bir şeyden şüphelenmiş de mi bu talimatı vermiş acaba?
Hayır, çok konuşuluyor ya. Ya varsa demiş bakın onu da çıkarın ortaya. Yani bu iddiaları
İddialar üzerine. Peki.
İddiaları ciddiye almış yani.
sonuçta ya varsa çıkarın demiş Bankacılık Denetleme Kurulu'na yani.
Peki.
Ama bir şey çıkar çıkmaz bilemem. Çıkarsa zaten o iddiaların karşılığı çıkar. Değilse de bunun yine
İddia olarak kalır.
Peki.
bir boş iddia olarak ortada kaldığını görürüz.